Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname ile geldim. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa niyetim, niyetiniz, niyetiniz de niyetim olsun. Kolektifin en yüksek hayrına duru görü hislerim, öngörülerim. Bakalım siz yıldızname severleri neler bekliyor? Niyetinizi tutun arkadaşlar. Sonuna kadar sektirmeden izleyin. Bu arada çekilişle alakalı kişi özel bakımlarda kime çıktığını merak etmişsiniz. Instagram'dan arkadaşlar 3 kişiyi paylaştım. Zaten bana ulaştılar ve bu istedikleri fal bakımları gerçekleştirdim. Çok fazla talep oldu. Diğer iki videoda da anlattığım gibi şimdi her kanalda belki hepiniz olmayabilirsiniz. Ondan böyle her kanalda ayrı ayrı böyle açıklama yaptım ama lütfen Instagram'ı da takip edin. Burada da yine takipte kalın. Çok fazla talep oldu. Gerçekten 1500'ün üzerinde talep olunca da böyle tabii ister istemez bir yoğunluk. Ben bu kadar beklemiyordum. Çünkü sonuna kadar demek ki izleniliyormuş. Ara ara böyle 3 kanalımdan birinde yine şifre vereceğim arkadaşlar. Bayrama yakın yine bu etkinliği de gerçekleştirelim ki ve bununla alakalı hani o şeyde enerjiyi devam ettirelim. Ama biraz böyle birkaç gün geçsin arkadaşlar. Çünkü bu aralar bayağı bir yorgunum. Şu an beni izleyen, dinleyen, izleyenlerin bütünü olsun diyerekten yıldıznamemizi açıyoruz. Bazen böyle dilim peltekleşiyor. Aslında elimden geldiğince beni her yerden dinleyen izleyenimiz olduğu için güzel Türkçeyi kullanmaya çalışıyorum. Ama tabii enerjilerden mi artık o sizdeki kötü enerjiden böyle bir konuşmamın önüne geçiyor. Kendimi hiç dinlemedim arkadaşlar ama yorumların birinde olmuş. Abla çok hızlı konuşuyorsun, kelimeler birbirine giriyor. Artık bana alışmanız lazım. 5-6 yıldan beri bu mecradayım. Tabii yeni tanıyanlar olabilir. Kanal değişikliği olduğu için biraz sıkıntı yaşamıştık. Sürekli hızlı anlatıyorum arkadaşlar. Çünkü sizin böyle bir değerli vakit bana harcıyorsunuz. O vakitte böyle yaylandıra yaylandıra hani sanki vakitten kazanmak gibi bir endişem, kaygım yok arkadaşlar. Hızlı hızlı mesela diyelim ki 20 dakikalık konuşmaya 40 dakika konuşma sığdırıp sizinle helalleşip uzaklaşmak istiyorum. Sizin de şifalanması niyetine. Yorum yapın, beğeni atın ve bunlar benim için çok önemli arkadaşlar. Çünkü burada kesinlikle şirk koşmuyorum. Bunu da söyleyeyim. Duru görü hislerim, öngörülerim sizlerle beraber. Mart'ın arkadaşlar, Mart'ın böyle sonlarına doğru bir sıkıntı yaşamışsınız. Nisan, Mayıs'ta bunları böyle aşmaya çalışmışsınız. Bir kaza, trafik, araçla alakalı, sağlıkla alakalı, ev değiştirme gibi durum olabilir. Ve şunu anlatmak istiyorum ki hep böyle kaygı var. Yani böyle bir umursamazlık var. Aman artık ben hani bir borç batağına girmişim ya da bir hastalıkla boğuşuyorum ya da evlilikle olabilir. Kendinizi böyle biraz öfkeli, gergin, endişeli, sıkıntılı bir boşluktasınız. Böyle bir enerji hissettim. Güçsüz, halsiz ve keyfiniz yok.
Etrafınızda seçemediğiniz, düşündükçe yorulduğunuz ve neden böyle bir karışık karmaşanın içerisinde geçtiğinizi siz de bilmiyorsunuz. Özellikle böyle arkadaşlar Mart'tan beri de bunu yaşıyorsunuz. Yakın çevrenizle alakalı siz değerli izleyenlerim ve özellikle şunu belirtmek istiyorum ki burada bir kişisi var burada. Böyle bir göz hapsindesiniz bu kişinin. Dikkatli olun. Yakın çevre ne oluyor diye böyle bir arada kalan bir karakteriniz var. Çalışan ya da bulunduğunuz mevkide oturduğunuz yerde bir kişi sizin böyle bir sürekli odaklanmış akrabalarınız olabilir. Kayınladıdır, kayınpederidir, görümcedir. Bunun gibi arkadaşlar böyle bir takip edildiğiniz ortada bir konuşma var bu kişiyle alakalı ve bu kişiye de böyle bir mesafe olarak dur diyeceksiniz siz değerli izleyenlerim. Sizi üzen, sizin enerjinizi bitiren, sizin dedikodunuzu yapan, sizin kötülüğünüzü düşünen herkesten uzaklaşacaksınız arkadaşlar. Ve bunu da belirtmek isterim. Artık böyle yuvarlak hesaplar yapıyorsunuz arkadaşlar. Üzenlerden uzaklaşıyorsunuz arkadaşlar. Bir haber alacaksınız. Eğer bir bebek bekliyorsanız arkadaşlar bir doğum ya da bir bebek haberi de eklenebilir. Çünkü böyle niyetiniz niyetimdir diyerekten hislerimle belirtiyorum arkadaşlar. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki arkadaşlar, huzur, mutluluk, artık rahatlık istiyorsunuz. Artık böyle savaş halinde olmak istemiyorsunuz. Bir süredir böyle uzaklaştığınız, size uzak olan bütün fırsatlar gelecek. Bu kaçırdığınız fırsatlar önünüze gelecek ve özellikle ödün verdiğiniz bazı konular yüzünden, bazı insanlar yüzünden bu fırsatlar kaçmış. Sizi o kadar çok köşeye sıkıştırmışlar ki, o kadar çok köşeye sıkışmışsınız ki siz onlar için böyle bir fedakarlık yapıp saçınızı süpürge yaparken size gelen fırsatları, nasipleri kaçırmışsınız. O kişiler yüzünden siz burada gerçekten sıkıntıya, dara düşmüşsünüz. Şu an böyle bir aradasınız aslında. Nasıl olur, nasıl olacak, nasıl hallederim, halledemem. Bir çözüm noktası bekliyorsunuz. Bu fırsatlara benzer konulara bir fırsat gelecek. Hatta burada bir iki hafta var siz değerli izleyenlerim. Ve bununla alakalı da şunu belirtmek istiyorum ki böyle bir süredir umarım böyle her şey yoluna girer ama şu an yine belirtmek istiyorum ki siz değerli izleyenlerim, bu video sizin karşınıza çıkmışsa bunda arkadaşlar bu iki haftayı bir enerjinizi mühürleyin lütfen. Ve ne söyleseniz lafınızı yanlış anlayan bir karakter var. Bu sizin etrafınızda, en yakınınızda hep böyle farklı yönlere çekiyor. Sizin de sürekli tartışıyor ve bu kişi Gerçekten beden dilini çok iyi kullanıyor ve sizle tartışıyor, sizinle zıtlaşıyor. Beden dilini kullanıp size yine kalbinizi yumuşatıyor. Ama siz bu kişiye karşı çok dolusunuz. Lafınızı, sözünüzü yanlış anlayan ve burada sizinle çok yoğun bir 2 gün, 2 haftadır ya da böyle ikili bir süre Şubat'tan beri de olabilir. Böyle bir alttan aldıkça, siz buna dayandıkça bu size daha farklı şeyler yaşattığını gösteriyor. Bu partner, evlat, aile bireyi. Ama şunu da belirtmek isterim ki öyle böyle bir zıtlaşma değil. Sürekli böyle bir polemik, sıkıntı arkasında bir kaç kişi böyle 3 kişi olarak gözüküyor ama bunlarla alakalı da size böyle bir yüklendiğini gösteriyor. Yıldıznamemiz bize yaşadığınız artık böyle durum konu her neyse çok ağır geliyor. Öyle normal bir enerji de değil bu kişi. Yani öyle bir bakışları, size karşı yaklaşımları, göz bebekleri büyüyor. Bu kişide bir nazar etkisi de olabilir. Öfkelendiğinde böyle bir sıkılan, sıkıntıya giren bir kişi, böyle bir kişide böyle bir zıtlaşıyorsunuz hanenizde. Bunda ya bir nazar var ya da farklı bir şekilde sıkıntı var arkadaşlar. Sonuçta bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bu siz de olabilirsiniz. Sürekli uyku haliniz var. Sürekli burada ağlama hissiniz var. Hanenizin üzerinde bir sıkıntı eksik olmadığını ve burada bir sıkıntıyı bitirip diğer bir sıkıntının önünüze geldiğini, bir borcu bitirip diğer borcun geldiğini, aslında burada iyi şeyler olacağını umut ederken burada böyle arkadaşlar bir konuyla alakalı çok ciddi bir şekilde arada kalmış olduğunuzu gösteriyor. Bu kadar sıkıntının üst üste gelmesi size de hem burada böyle maddi manevi zarar vermiş. Üst üste gelen problemler, üst üste gelen sorunlar, kargaşalar, kayıplar, endişeleriniz ve vesvesenizi de arttırmış. Çok haklısınız. Gerçekten sizinle kim uğraşıyorsa bu kadar sıkıntı, dert, keder ve altında ezilmişsiniz. Siz bu kişiye daha önce kapınızı açmış olduğunuz ve yardım ettiğiniz, ilk koşan da siz olduğunuz bir kişi. Bunu da söylemek istiyorum. İşi bitince muhabbetini de size karşı bakışında, enerjisinde burada çevirmiş bir kişi. Aslında böyle biraz menfaatçi işini hallettirmiş. Burada ya iş yerinizde bu kişi ya da ailenizde, artık siz bunu da baz alın. Çünkü böyle kolektif arkadaşlar, hepinize mesaj vermek adına bu şekilde belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ayrıca şu üzerinizdeki o tedirginliği, endişeyi atın arkadaşlar. Neden böyle çaresiz, kendinizi böyle bir bitmiş, tükenmiş gibi hissediyorsunuz ki? Siz kurumuş olan yerlerden böyle yeşilleneceksiniz. Çok kişiye Kapıyı açmışsınız, maddi olarak yardımına koşmuşsunuz ama bu, şunu da belirtmek istiyorum ki size çok dürüst yaklaşmayan bir karakter, çok dürüst yaklaşmamış. Bunda bir arkadaşlar B, T, R, K, D, I çok net yansıyor arkadaşlar. N harfi var. Bu kişi arkadaşlar çok nankör. Siz bunların en kötü zamanında yanında olmuşsunuz ama sıkıntılı ve sürekli bu kişilerin enerjisi sizin hanenizin üzerinde dönüp dolaşıyor. Yine sıkıntıya düşürüyor bu kişi sizi. Siz de fark ediyorsunuz aslında bazı durumların enerjileri, hissettiklerinizi, yaşadıklarınızı. Tamam, artık şunu da belirtmek istiyorum. Gerçekten 4-5 böyle çok fazla üzerinizde sıkıntı var ki 4-5 tane sıkıntı var. En önceliğiniz arkadaşlar bu sıkıntıları çözmek. Ve bu durum gerçekten sizi böyle bir sıkıntıya düşürmüş. Kendinizde olan bu değişimi de aynı sinir çıkışlarınızın sebebi de şunu da belirtmek isterim ki burada böyle arkadaşlar böyle 2010'dan itibaren böyle ani sinir çıkış, aynı durumlar ve bu aynı olaylar devam ederken yakanızı bırakmayan enerjiler sevdiklerinize de etki etmiş. Bu devam ediyor ama bu sıkıntılar kalmış. Şunu da belirtmek istiyorum ki hane her koşulda böyle atalardan nesilden nesile gelen bir kötü enerji üzerinize olabilir. Taşınsanız da anne adınıza baba adınıza yapılan bir kötü enerji var. Tazeleniyor. Size bu sıkıntılar etki ediyor. Anneden ya da atalardan gelmiş olabilir. Lütfen arkadaşlar sürekli bol bol bu enerjilerin önünü kesip bir sıkıntı başınızda dönüp dolaşıyor. Ama bu böyle arkadaşlar 4-5 tane olan sıkıntıyı çözeceksiniz. Bu yakanızı bırakmayan enerjiler burada büyük bir çıkmaza girmeniz adına, burada sıkıntıya düşmeniz adına, yuva kurmamanız adına, yalnızsanız, bekarsanız, ayrıldıysanız yuva kurmamanız adına yapılmış bir işlem olduğunu gösteriyor. Ve size bakın arkadaşlar, burada bir şey daha belirtmek istiyorum ki size biri ulaşacak aslında. Bu tamamen kişi vicdan azabı çekiyor. Bu da bunun maşası. Biri size ulaşacak ve bununla alakalı böyle ismin içinde R, O harfi, A, N, H harfi olabilir. Bu kişiye güvenebilir miyim, güvenemez miyim? Söyledikleri doğru mu? Arada böyle bir sıkıntı var ve bu sıkıntı sizin arkadaşlar burada böyle bir uğraşılan bir tarafta var. Kötü enerjiyle bağlantılı. Size hatası olan kişilerin pişmanlığını duyacak olduğunuzu, sadece bu sizi rahatlatmayacak ve daha da burada farklı şeyler de duymak, farklı şeyler de görmek istiyorsunuz.
Gerçekten bu kişi pişman olacak ama şunu da belirtmek istiyorum ki size gerçekten burada böyle bir kul hakkınıza girilmiş bir durum var. Bu sizin iyi niyetinizi enerjilerle sömürmüş olduklarını da gösteriyor. Ama pişman olduğunu duyacaksınız. Bu size yetmeyecek. Daha fazlasını bekliyorsunuz. Çünkü siz fazlasını yaşamışsınız. Bunu da duyacaksınız. Burada arkadaşlar 12 rakamı çıkmış. Haziran 12'si, Temmuz, Ağustos, bir bakın derim. Sadece 12 var arkadaşlar. Bir mahkeme var. Bir mahkemeden kurtulacaksınız. Bir de burada bir yükselme var. İşinizle alakalı olabilir, ilişkide olabilir. Elinize böyle paralar geçecek. Bu paralarla alakalı da bir yatırım, hayır, belki de bir güzelliğe vesile olacaksınız ya da bir hayalinizi gerçekleştireceksiniz arkadaşlar. Umarım hayır olur. Bazı gerçeklerle yüzleşeceksiniz. Yüzleşmeler, gerçekler var. Sevgi ve muhabbet yönünde aslında yüzünü merak ettiğiniz bu gizem yaratan kişi kim ise bununla alakalı bir yüzleşme var arkadaşlar. Burada bu yüzleşmeden önce bir negatif konuşmalar olabilir. Kafalar biraz karışabilir. Bu bir ilişki ise gündeminiz bayağı bir hareketlenecek. Ne kadar ertelenmiş, burada sözler verilmiş bir evlilikle alakalı. Burada bir evlilik ertelenmiş, sözler verilmiş, tutulmamış, istenmemişsiniz. Ya sosyal kültürü, aile farklılığı ya da yol mesafesi mi vardı bilmiyorum ama sürpriz bir şekilde karara bağlanacak bir ilişki var burada. Beklenmedik bir anda böyle bir sürpriz bir şekilde onura edilecek. Artık bu yol, iş, sosyal mesafe, artık bu uzak ilişkiler, burada böyle ilişkisi olanlar bir anda böyle sürpriz bir şekilde ödüllenecek. Siz yıldızname severler. Hukuksal konularda bazı sıkıntılar var. Bazı sıkıntılarda böyle bir türlü beklentilerinin karşılanmayan siz değerli izleyenlerim böyle bir 10 güne kadar güzel gelişmeler olacak. İş haberiniz, anahtar haberiniz. Burada böyle gelir elde edeceğiniz bir kapınız daha var. Umarım böyle yarım baktığınız bir işle alakalı ek gelir elde edeceksiniz. Bir işe tekrar çağrılabilirsiniz. Bir işe başlayabilirsiniz. Ama böyle bir başlangıç yapacaksınız. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki size yapılan bir yanlış var. Bu yanlışların düzeltilmesini istiyorsunuz. Hakkınız olan size teslim edilsin istiyorsunuz. Burada bununla alakalı bir haber rüya göreceksiniz ve sonrasında bir telefon haberi alacaksınız. Şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar. Ruhen çok yorgunsunuz, çok bitkinsiniz ama bu süreçlerde bir karar vereceğiniz ve bu kararın da arkasında duracağınız ve bu karara da saygı duyacak iki kişi var bu hanenizde. Bu kişiler gerçekten sizin duacınız arkadaşlar.
Bir düşmanınız var, rekabetçiniz olabilir ama boş durmuyor. Sizi tahrik etmeye, sizi dibe çekmeye, ayağınızı kaydırmaya, bulunduğunuz yerden uzaklaşmaya, sizinle ilgili böyle yılan birisi var. Beklenmedik bir tahrik, tartışmaya çekebilir. Lütfen dikkatli olun. Lütfen onların oyunları, amaçları sizi düşürmek. Dualarınız ve hayalleriniz var. Burada bir muradınız gerçek olacak. Çok güzel bir muradınız, nasibiniz, kısmetiniz. Artık o muradınıza ulaşacaksınız ve şunu da belirtmek istiyorum ki arkadaşlar, en önemlisi arkadaşlar 4 rakamıyla geliyor. 4 rakamında üzerinizde bir yük var, bir problem var. Artık bu problemi hafifleyecek arkadaşlar. Etrafınızla alakalı bir durum olacak. Çok neşeleneceğiniz, keyifleneceğiniz bir ortam. Siz de buraya davet ediliyorsunuz. Çok huzurlu ve keyifli hissedeceksiniz. 13 var, 16 var. 13 Haziran, 16 Haziran olabilir. Lütfen bu ortama katılın. İyi ki de gittim diyeceksiniz. İyi ki de bu ortamda bulundum diyeceksiniz. Size de çok iyi gelecek. Ama biri size adaletsizce davranmış. Biri burada sizi gerçekten adaletsizce davranmış. Bir kişi isminde arkadaşlar A, N, R, U, T, M, E de olabilir. Böyle bir kirli sakal var. Bir erkek olarak gözüküyor. Biraz öfkeli, egolu, kendi beğenmiş bir karakter arkadaşlar. Ve bu erkek arkadaşlar böyle uzun boylu olabilir. Bir erkekten size böyle bir haber gelecek ve bu haber size böyle sırtını çevirmiş, sırtınıza yük vermiş, adaletsizce davranmış. Ama burada bir hak var. Bu haklarla alakalı bir helalleşme olacak. Uzak yerden bir böyle bir 4-5 kişiyle bir iletişiminiz var. Aslında burada bir davet edileceksiniz. Uzak bir yere davet edileceksiniz. Burası böyle bir kalabalık olarak gözüküyor. Haziran'ın 10'undan sonra olabilir, 20'sinden önce olabilir arkadaşlar. 10 ile 20'si arası böyle bir miras, bir mal, mülk, toplanma, bir mutluluk haberi olabilir, bir konuşmaya çağrılacaksınız. R harfi çok net gözüküyor arkadaşlar. V, I, I olabilir. Bu kişiye dikkat edin. Bu kişi de U, N de olabilir. Bu kişi çok fazla hile yapacak. Burada böyle bir kafayı karıştıracak. Hakkınız olanı elinizden almak adına bir atak yapabilir. Burada arkadaşlar bir sıkıntı olabilir diyerekten dikkatli olun. Ve şunu da belirtmek istiyorum ki sağlık olarak sağlığınızı ihmal etmeyin. Özellikle böyle ses tonları, boğaz, baş, mideye dikkat edin. Böyle bir hane içerisinde nazarın yoğun olduğundan dolayı aksilik, sıkıntı bir anda böyle elektronik ürünlerinizde rahatsızlanmalar, baş ağrısıdır gibi ufak tefek bazı şeyler sizi böyle bir yorabilir, üzebilir. Biraz sizi agresifleştirebilir. Bununla alakalı böyle bir Siz değerli izleyenlerim kendinizi savunmaya alın. Sürekli Ayetel Kürsü okuyabilirsiniz arkadaşlar. Benim nacizane kendime okuduğum, kendimle alakalı bana iyi gelen İhlas var, Fil suresi var. Ama tabii İhlas, Fil, Ayetel Kürsü, Felak, Nas bunları okuyabilirsiniz siz değerli izleyenlerim. Hepinizi çok seviyorum. Beni buraya kadar izleyen, bana buraya kadar destek veren herkese ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum. Lütfen ama lütfen desteklerinizi benden esirgemeyin. Yorum yaparak, beğeni atarak, kanala abone olarak. Elimden geldiğince arkadaşlar sıkılmadan, sıkılmayacağınız bir şekilde buralara kadar geldik. Kendinize çok iyi bakın, olur mu? Hoşça kalın.